Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız ortası kısmı böyle boş, desensiz. Kenarlarında da şöyle bir su yolu var. Yani böyle bir ilerleyen dört kenarına dolaşan deseni var. Yazmam Cenk'in ortası boş yazmalarından. Bu yazmaların şu desenleri fark ediyor tabii ki ama bütün renklerini bulabilirsiniz. Mesela benim bu gri, açık gri. Gene bu desenin mesela bütün renklerini bulabiliyorsunuz. Şimdi şöyle renklerimizi hemen söyleyelim. Burada sarım iki tonlu, açık ve koyu şeklinde. Koyudaki koyu kısmına uygun olarak benim elimde altın başak 428 var. Bunu kullanacağım. Böyle bir kına yeşilim var. Bunu çok kullanıyorum zaten. Altın başak 581. Bir de altın başak 80. Bu da buradaki gül kurusunun bir tonu hanımlar. Koyu griyi kullanmayacağım ve şu kahverenginin tonunu da gene bu modelde kullanmayacağım. Yapacağımız modelimizi çok eskilerden yapmıştım ben. Bayağı uzun bir zaman geçti aradan. Ve filoş iplerle hiç yapmadık. Şimdi gene bu modeli de gene filoş iplerle yapalım. Umarım güzel olacak. Yeşille hemen taban zürafalarını yapayım ben. Modelimizin yapımına geçelim. Bir tane zürafa. Hemen geleceğim. Ara modelim için buna geri dönüyorum. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. Bu bizim ara modelimiz olacak hanımlar. Buradan hemen yandakine iniyorum. Bir tane daha birlikte yapalım. Ondan sonra da modelimize geçelim. Kenardan da uzaklaşmış oluruz. Şöyle boşluk bırakmadan bu zürafamı yaptım. Buna hemen geri dönüyorum.
Hemen yandakine geçeyim ve buradan modelimiz için boşluğumuzu bırakacağız. Bunu da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yapalım. Şöyle 6. Şu üçüncüye geri dönüyorum. Hemen burayı 2 ve 1 yapacağım. 2, eksiltme işlemleri yapıyoruz yani. Tekrar ipimi atlatıyorum. Ve buradan da 1 yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi buranın içerisine şöyle geçiş yapıp düğümümü sola doğru alacağım. Sola aldıktan sonra buradan bir tane pırpırla en uçtan başlıyorum. Yukarıya doğru çıktım. Bir tane daha buraya pırpır yapıyorum. Ve aşağıya aynı noktaya <clears throat> aynı noktaya geri geldim. Şuradaki boşluktan tekrar yukarıya doğru ipimi alıyorum. Buraya da gene bir pırpır yapıyorum. Tekrar buradan aşağıya indim. Buradan tekrar yukarıya doğru çıkacağım. Çıktıktan sonra da bakın buradaki düğümleri birbirine yakın tutmaya çalışıyorum. Şuradaki hizayı.
Pırpırımı yaptım. Tekrar şöyle aynı noktaya geri döndüm. Kenarda 3 tane pırpırlı minik bir yaprağım oldu. Şimdi buraya şöyle bir tane küçük gözleme yapıyorum. Bu gözlememin içerisine başlayacağım modelimi. Buradan da aşağıya doğru şöyle sık iğnelerle iniyorum. Buraya indikten sonra bu tarafta bakın 3 tane kalmıştı. Burada da gene 3 tane bırakacağım. Zürafayı daha sonra da ara modeline başlayacağım. 2 ve 3. Şimdi ara modelim için bir zürafa daha yapıp buna geri dönüyorum. Buna 3 tane gene pırpır yapacağım. Hemen yandakine ineyim. Şimdi ben burayı böylece devam edeyim hanımlar. Arada bakalım kaç tane bırakacağım. Bir tane de yine şuraya bu modelimden hazırlayayım ben. Üst kısmın yapımına geçelim. Evet hanımlar. Böyle 3 tane modelimizi hazırlayacağımız yerimiz oldu. Şimdi şuradan zaten bir tane <clears throat> gözleme bırakmıştık. Hemen oraya gelelim. Biraz ben ipimi paylı bıraktım. Şöyle küçük bir gözleme ile başladım. Bunun üzerine çıkıyorum. Buraya hemen bir tane şöyle pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Şimdi tekrar aynı gözlemenin içerisine batarak bunun yarısı büyüklüğünde bir tane daha yanına gözleme yaptım. Tekrar yukarısına çıkıyorum.
Pırpırımı hazırladım. Buradaki gözlemeye batarak yanına gene küçük bir tane daha yapıyorum. Biz bu taraftan yapıyoruz ya şu anda. Modelimizde sağ tarafa doğru böyle eğiliyor. Aynı işlemi tekrar ettirip kenarlarda 4 tane pırpırım olana kadar gideceğim. Bu üçüncü pırpırım zaten. Tekrar aynı yere batıp daha küçük bir gözleme yaptım. Bakın şöyle 4 tane. Şimdi bir tane daha buraya küçük gözleme yapacağım. Bunun üzerine çıkıp buradakinin içerisine artık 3 tane daha yapacağım. 3 tane pırpır yapacağım. Bunu yaptım. Üzerine çıktım. Buradaki gözlememin içerisine de 3 tane pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. Bakın bu şekilde. Bunların yine bir üstünün işlemini yapacağız biz ama şimdilik bu pembe rengimle yapacağım yerler bu kadar. Buradan da kesiyorum. Şimdi aynı yerin içerisine burada bırakmış olduğumuz yeşil gözlemenin içerisine girip tekrar buradan başlıyorum. Gene bir tane küçük pırpırla başlayacağım. İçerisinden geçiş yapıp Kenar pırpırını yapıp hemen yanındaki küçük gözlemesini yapacağım. Bu şekilde bunu da tamamlayacağım. Yine böyle 4 tane olana kadar ilerleyeceğim. Üzerine de 3 tane pırpırını yapacağım hanımlar. Bunu ben bir tamamlayayım hemen. Evet, ben diğerlerini de şöyle tamamladım. Bakın bu şekilde bile çok güzel duran, böyle de kullanılabilecek bir model ama üst sıramız var. Hardal sarısı rengimle buradan ipimi tutturacağım ama bakın ipimi bayağı bir paylı bırakıyorum. Bu ipimizi alttan yürüteceğiz. Buradan ipimi, düğümümü alıyorum iyice. Şu ipimi de şöyle bu tarafa alıyorum. Düğüm attıktan sonra bir tane buraya sık iğne yapıyorum. Hemen yandakine gene şöyle sık iğne ile geçiş yapacağım. Bu ipi de alttan yürüteceğim. Sık iğne ile geçiş yaptıktan sonra aynı gözlemenin içerisine tekrar batıp buraya sık iğne yapıyorum. Geçiş yaptıktan sonra. Yani önce şöyle geçiş yapıyorum. Sonra aynı gözlemenin içerisine tekrar batıyorum. Burada bolluk olmayacak. Sık iğne yapacağız yani. Şey gibi değil. Gözleme ya da ucunda bir pırpır var gibi değil. Direkt sık iğne olarak yapacağım. Bundaki gözlemelerin hepsinin, pırpırlarımın hepsinin üzerini bu şekilde devam edip bitireceğim. Daha öncelerden de bu modeli yapmıştım. Gene onun da üst kısmında böyle çok açık bir sarı kullanmıştık. Şimdi yazmamızın içerisindeki sarımız bu şekilde. Bununla deneyelim. Bakın buraya kadar geldim. Aralarını açmadan yapıyorum burayı da gene. Geçişlerimi yaparken hiç aralarını açmıyorum yani pırpırların. Hemen dibine, hemen dibine geliyorum. Bunu da yaptım ve keseceğim.
Şöyle yakılmasını gereken yer varsa uzaktan çakmak tutabilirsiniz. Buna da gene aynı şekilde başlayalım. İpimizi bu tarafa aldıktan sonra aynı gözlemenin içerisine gene yapıp yandakini öyle geçiyorum. Ben şimdi buraları tamamlayayım hanımlar. Şunları da tamamlayacağım. Gene en sonda hafif bir ütü yapacağım. Yazmanın üzerindeki duruşuna da birlikte bakalım. Evet hanımlar, bütün üstteki sarı kısımlarımı da hazırladım. Bakın şöyle iyice yakından göstereyim. Çok uzun zaman olmuştu bu modeli yapmayalı. Çok eskilerden yapmıştım. Geçen gün böyle tekrar örnek bezinin kenarında görünce bu yazmanın kenarına da yapmak istedim. Gerçekten güzel bir model, farklı bir model. Görüntüsü güzel, çok hoş duran bir model bence. Farklı yani. Yapımında bir zorluk yok. Bu model gri yazmanın kenarında çok güzel durdu. Bakın şöyle 2-3 katlı yapayım, belirginleşsin. Eğer tek renk düz gri renginiz varsa, gri yazmanız varsa aynen bu renkleri kullanarak hiç değişiklik yapmadan yazmanın kenarında yine yapabilirsiniz. Onda da çok güzel duracaktır yani. Burada tabii ki yazmanın içindeki desenlere de uydurduk. Şöyle uyumla da bakalım. Burası bakın hanımlar, Cenk yazan tarafı yazmamın. Ortası boş. Cenk yazan kısmından başladık. Böyle bu tarafa kıvırdım ve bu taraftan yaptım. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için tutayım. Aralarını dörder tane bıraktık. Ben devam ediyor olsaydım gene bu şekilde yapardım. Ya 4 tane bırakırdım arasını ya da 5 tane. Daha fazla açmaya ya da sıklaştırmaya hiç gerek yok bence. Bir de şu taraftan tutayım hanımlar. Bu da arka taraftan yazmamın diğer taraftan olan görüntüsü. Gene bu modeli de iki taraflı kullanabilirsiniz. Fark eden bir şey yok bu modelde de.
Şöyle içerisindeki deseniyle bakalım. Daha öncesinde de model yapmıştık. Böyle gri, zaten yazma gri. Kenarındaki desenlerde sarı, gül kurusu ve gri, koyulu açıklı gri. Bir de gene yeşilin kına yeşilimiz vardı. Şuradan göstereyim. Yazmanın içerisindeki desenlerle görüntüsü de bu şekilde. Ben bu modeli yapıyor olsaydım 180-200 TL civarında yapardım. Yapabilirdim hanımlar. Ama daha aşağısı olmazdı. Sadece fikir amaçlı söylüyorum tabii ki bunu da. Şöyle düz kısmında da tutayım. Yani düz rengin üzerinde de görüntüsü bu şekilde bakın. Düz renk yazmaya yapacak olursanız. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Yaparım diye düşünüyorsanız eğer videoyu kaydetmeyi unutmayın. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla gene videoyu paylaşabilirsiniz. Modeli beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.